Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligden düşen Ajaccio ile ligde Şampiyonlar Ligi'ne gitmeyi garantileyen Marsilya karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Ajaccio, deplasman ekibi Marsilya'yı ağırlıyor. Ev sahibi Ajaccio çok kötü bir sezon geçirdi ve ligden düştü. Deplasman ekibi Marsilya ise çok iyi bir ikinci devre oynadı ve çok formda. Bu maç çok önemli olmayacak iki ekip için de açıkçası, fakat ben deplasman ekibinin yine maça asılacağını ve gollü bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Vams, tahmin MS2 Wimp, 2.5 üst oran 1.66.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.